Okutan Örme'den herkese selamlar, saygılar, merhabalar efendim. Yepyeni bir modelimizle karşınızdayız. 4134 koton hırka, uzun 90 santim, zarif desenli, yakalarında desen, cep detaylı, aynı zamanda eteğinde ajurlu desenli 4 düğme olarak 7 renk, vizon rengi, siyah rengi, gri rengi, petrol, vanilya, antrasit ve ekru olmak üzere 7 renk 3 beden large, X large, çift X large. Bakın desenleri bu şekilde, muazzam bir tasarım. Kendi ürünümüzdür efendim. Alan herkese şimdiden hayırlı olsun. Bakın arkasında da şu şekilde desen detayı var. Alan herkese şimdiden hayırlı olsun. Bol kazançlar dilerim. Okutan Örme her daim yepyeni modeller üretmeye devam edecektir. Lütfen takipte kalınız.